Selamünaleyküm gençler. Bu dersimizde kendi fonksiyonumuzu yazacağız. Bir önceki derste fonksiyonları kullanarak zar atma programının kodunu yazdık. Şimdi biz kendimiz fonksiyon yazacağız. Hemen stüdyoya geçelim. Şimdi en son bunları yazmışız. Buradan hemen şöyle boşluk bırakalım. Buraya ne yazalım? Function yazalım. Boşluk zar at diyelim mesela. Zar at. Buradan parantez açıp şöyle şekilli şukullu olan parantezi de açıp şöyle boşluk bırakıyoruz. Ondan sonra zar atma yapacağız. Burada yazdığımız gibi bunu alıp hemen yapıştıralım şöyle. Ama unutmayın, burada birden fazla olduğu için buraya return yazacağız. En yukarıda çıkıyor zaten. Şimdi bunu kaydedelim. Burada zar at diye bir fonksiyonumuz var artık. Hemen şuraya gelip artık kendi yaptığımız fonksiyonu yazalım. Bakalım fonksiyon nasıl çalışıyor. 6'ya 1, 2, 3, 3'e 4. 10 numara çalışıyor. Bu dersimizde kendi fonksiyonumuzu yazdık. Diğer derslerde daha güzel şeyler bekliyor bizi. Hadi diğer derse geçelim. Bu kısımda ise burada sadece zar atma programı değil. Siz başka bir program yazarsanız onda 6'dan daha yukarı bir sayı olabilir. Veya birisi mesela birisi en fazla 10 olabilir. 0 ile 10 arasında. Diğer birisi 0 ile 100 arasında, diğer birisi 0 ile 1000 arasında olabilir. O yüzden burada şöyle bir parametre uygulayabiliriz. Mesela buraya en fazla diyelim. Ondan sonra bu çarpma yeri de en fazla diyelim. En fazla. Buraya en fazlaya girelim. Bunun 15 olmasını istiyor mesela. 15 diyelim. Kaydedelim. Burada bana en fazla 15 sayısını gösterecek. 13 13 geldi. 15 geldi en fazla. 16 gelmez. 15'in yukarısı daha da gelmez. Ama gençler burada 15 verdik. Mesela buna da 1000 diyelim. Kaydedelim. Buraya. Bakın 11'e 942. Burada buna göre ayarlıyor. Şurada mesela burada bir sayıyı aşmasını da diyebilirsiniz. En fazla eşittir. Mesela 500 diyelim. Kaydedelim. Buraya gelelim. Şimdi burada 15'e tamam diyecek. Ama 1000'i saymayacak. Onu 500 olarak kabul edecek. Burada basalım. Bakın asla 500'ü aşmıyor. Burada böyle buna göre ayarlayabilirsiniz artık. Bundan sonrası sizin hayal gücünüze bağlı. İstediğiniz bir programı böyle yazabilirsiniz. Böyle sayı oluşturma, sayı üretme programı oluşturabilirsiniz. Hadi bu ders bitmiştir. Diğer derste görüşmek üzere.